Merhaba arkadaşlar, Kutay'la Tekkit Lite oynuyoruz. Aslında Tekkit Lite'ın versiyonu biraz eski ama şimdi bilgisayar durumu yüzünden Tekkit Lite oynuyoruz. Balta çıktı mı?
Yok.
Ne? Odun falan çıktı mı? Bana balta yap.
Çıktı, odun çıktı.
Crafting falan yap, bana balta falan yap. E sıkıntısız oynuyorsun değil mi şu an?
Abi biraz kasıyor ama olsun.
Ya bandicam oldu, açık olduğu için benimki de kasıyor biraz. Sen bağırarak konuş lan.
Abi ne yapayım kasmasa? Ee, dur alternate alıştık, taba basıyoruz şey. Ee, şey için dayı.
<laughs> Abi olur o kadar. Olur o kadar, olur olur. Abi sen bana bir yap la. Yap lan. Sen...
Yapmıyorum, var mı lan?
Bak vururum ha. Vururum lan ağzına. Ağzına vururum.
Nereye koyayım? Şuraya koyuyorum.
Koy oraya koy. Ben de sana koyayım.
Ya. Aa, kurt var dayı, kurt kurt.
Dur.
Kurt var.
Dokunma lan kurta.
Ben abi biraz açılıyorum. Telefonum çalıyor, bekle. Dur dur dur.
Durduruyorum. Dur lan.
Alo. Efendim anne. Ne yapalım? Yeni video çekmeye başladı.
Telefon fail ya. Telefon fail. <laughs>
Ha. Ne yapacağım? Tamam. Anneannem gire gideceğiz mi bugün? Ha tamam. Hı. Tamam. Tamam hadi bay bay. Bilmem, bakarız ya.
Bir buçuk saat falan.
Hadi bay bay.
İşte telefon fail. İlk videodan telefon fail olur mu? Olur işte. Böyle oldu.
Devam. Başlattın mı?
Oo, hiç durdurmadım ki, iki dakika oldu video. Abi ağaçtan ne? Bak şu şu mor çiçekleri topla abi.
Bana bir tane şey yapsana.
Indigo dye. Indigo dye yapıyoruz. Indigo flower'ı topla, tamam mı?
Çoğu şey almamışsın dayı burada.
A almayacağım ya çoğu şey alma.
Odunlar da almıyor. Odunlar.
Odunları mı?
Evet.
Sen al diye almadım.
Çok çok. Adam unuttum demiyor.
<laughs> Sen al diye alma. Abi balta bitti ya, Allah kahretsin.
Yan
Sen de bana yap yapmışsın. Atıyorum sana.
bu arada ben e, ben de çekeceğim. Veya çekmeyeceğim.
Ya yapma ya. <laughs> Ya yapma ya. Arkadaşlar kardeş sorunu. Peki hepinizde vardır.
Ben çekeceğim, merak etmeyin siz.
Gel lan buraya.
O, o yüzden
Lan tamam yürü git. Berkay gel lan buraya.
elmayı da almayı unut.
Berkay hayır. Hayır lan hayır, ilk video. Hayır olmaz, hayır hayır hayır. Lan dur, ben sana balta atıyorum, gel buraya. Neredesin? Gel lan. Neredesin oğlum sen?
Geliyorum dayı, bekle.
Dön geri çık.
Crafting table'ın oraya gel.
Za. Za.
Crafting table'ın oradayım.
Bekle lan. Bir yerde ağaç yıkıldı, gördün mü orayı?
Hayır.
<laughs> Al attım.
At.
Ay atmış olmam lazım. Al.
Atmadım.
Al.
Ya yine taba bastım ya. Nasıl iştir arkadaş?
Abi sen çok internet oynuyorsun ya. Oha, bir an baltam kırıldı zannettim lan. Kaç stack odun var sende?
Ben de ben hepsini sana verdim.
Hepsini. İyi neyse bende. Bende bende bir altmış dört bir onluk var kanka.
Bir istek var herhalde sende.
Oh yeah.
Kömür var mı? Ha gördüm.
Crafting al gel, kömür var.
Tamam geliyorum.
Oha lan, bu nasıl maden? Diamond gel, diamond gel gel. Of. Kanki yok, kasar.
Abi orada orada chest var. Orada chest var.
Kasar kasar. Girmeyeceğim.
Gir oraya, gir oraya.
Ya girmeyeceğim, kasacak biliyorum kasacağını.
Gir oraya.
Abi.
Berkay ben şuraya bir crafting yapıyorum.
Var bende, getiriyorum.
Abi hiç umurumda değil, getirirsen getir getirme.
O kuars var.
Ya abi yine adla odunlar almamışsın ya.
Kuars var.
Abi aldım ya. Bak gel bu crafting'e kendine şey yap. Ben sen
Kazmam var benim. Chest'ten çıktıydı.
Oo, quartz var, çok güzel.
Ee, aşağı atlasam ne olur?
Tabi bu arada var ya, Berkay modları bilmiyor.
Evet, çoğu modu bilmiyorum şu anda.
Abi senin yüzünden aşağı atladım ağzımı.
Ya abi ama Tekkit Lite bazen oy- yok hiç oynamadım evet. Da şurada bak ne var? Bakır var herhalde.
Bakır mı? Bakır değil lan.
Ne lan bu?
Copper.
Copper işte. Copper bakır fark etmez dayı.
Ben sana taş kazma yapıyorum.
Copper bana yap tamam hadi ver.
Daha yapmadım gerizekalı.
<laughs> Ver la hadi.
Üste çıkıyoruz daha.
Ben de meşale var, şuraları aydınlatıyorum.
Lan neyini aydınlatıyorsun lan?
Aa, kopunun üzerine koydu gerizekalı.
Copper'ın üstüne koyma la. Koyma la copper'a. Dur bakayım.
Bu iki tane de kılıç yap.
Ya oğlum kılıca ne gerek var ya?
Ya abi aşağıda şey var. Creeper var.
Kazmayla koy.
Creeper var.
Creeper'ın anası. Ne avradı ne?
Aa bal kabağı var.
Balkabağı mı?
Ee.
Yi yi. Onunla ileride tatlı yapacağız ha ben Allah kahretsin ben ne yapayım.
Haydi.
Ne lan?
Baksana.
Ağzını yüzünü kır.
<laughs>
<laughs> Vallahi saldırırım sana.
Ya abi yine tap ya.
Yine mi tap?
He, yine taba bak. Kılıç yaptın mı?
Al al. Çok istiyorsan al şunu. Çok istiyordun şunu da.
At bana.
Bak kendi attığım kılıcı kendim aldım diyor.
Başka var mı? Kazma atmayacağım.
Sana anah kazma. Aa bak sen şu üstteki kömürleri al, ben copper'ları toplayayım. Bak şu beyazlar var ya, onlar marble, onlar topla, çok güzel dekoratif blok lan onlar.
Ben aşağı iniyorum. Heh. Ya ben şuradan ineyim.
Eminle mi kırıyorum?
<laughs> Copper'ı elimle kırdım.
Şurada.
<laughs> Bak.
Gel gel. Ben aşağıdayım, şeylerle savaşıyorum.
Abi book buldum, çok güzel bir book değil.
As. Üç tane varmış. Üç tane var. İkisi patladı.
Ölürsen onunla.
Birini öldürdü. Geri. Gel kömür de var burada gel. Oradan bir tane meşale al gel buraya.
Ya neredesin lan sen?
Gel lan buraya.
Diamond bulacağız mı?
Bulacağız abi, şuraya bir yere koy.
Lan! Oğlum zombi var.
Copper mop abi nerede?
Gerizekalı zombi var.
Abi
Zombi. Allah'ım ne var ya senin zombi.
ben hiç fark etmedim. Bir, bir, Aa kalp düştü.
Bak ondan minium Minium stone lan o. Minium stone'ları sakın hiçbir boka değme onlara. Minium stone'dan mining yok. Neydi o? Bir taş yapacağız. Kömür topla, meşale yap Berkay. C D'in var mı?
Var on iki tane.
C D ne ya Allah'ım ya.
Ya abi ne yapalım?
Ben şu Berkay ve Burak'la takıla takıla Kuars'tan kazma yaparız abi, Diamond kadar iyi. Dersem doğru olur. Abi biz daha evimiz yok, barkımız yok. Yaptığımız işlere bak, girişti. Bu ev yapma işi zaten Berkay'da arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Pulverizer'la mı başlayalım, Macerator'la mı başlayalım? Tabii ben sana niye soruyorum ki?
Ya abi başla işte bir yerden. Al aydınlatıyorum burayı. Gel gel.
Ama e, ev yap...
Al copper var. Copper mı ne? Evet copper var. Demir var gel.
Dur oğlum, demiri sen al, copper'ı ben alayım.
Gel gel.
Sen sen yabancı madenleri alma, yabancı madenleri ben alayım, tamam mı?
Aa lav da bulduk dayı.
Sen tanıdık.
Bir tane demir çıktı. Kömür var şurada.
Of.
Ben aşağı doğru iniyorum.
Lavımızı bulduk gençler, akıyoruz. Gel lan gel, lavdan gel. Lav burada demir var, gel. Gel gel.
Buga girme dayı.
Koş la.
<laughs> Geliyorum bekle, ben öbür taraftayım.
Buga girme. Ah bu of ne lav var la. Lavı kapatıyorum.
Kapat.
Mayacağım.
Kaynağını kapatma da. Nereye? A, orada demir mi var?
Dur zombi. Gel gel. Bak orada lavdan gel hadi. Var aslanım be, lava girdi zombi öldü gerizekalı. Lan sana vuracaktım dingil adam seni. Bak sakın lava falan atlama da.
Aa, diamond gördüm daha demin herhalde.
Hayır o diamond değil, başka bir maden olabilir.
Üç kişiyiz.
Tinder'da.
Bir arkadaşımız daha var. Aslında iki arkadaşımız daha var. Ay, ayağının altında demir var. Adam almıyor demiri.
Abi ben demir almıyorum. Abi hemen fırın yap.
Abi.
Bak burada Rabi var. Diamond kadar güçlü ama ondan biraz daha güçsüz. Diamond kadar güçlü ama dayanıksız.
Nerede?
Gel. Fırın yap. Bir de crafting yap. İşte şu. Bak şura bizim maden şeyi olsun. Sığınak. Lavın bura. Tamam mı?
Ee, crafting'den ha, hatırladım.
Kazıyorum ben şuraya bir. Crafting nasıl mı?
Ya abi bayağıdır oynamıyorum.
Git döverim seni. Tipe bak Steve. Tipi Steve.
Ya abi ne yapayım?
Uf zombi çekiyorum dur. Sen, sen hiç elleme ben onu.
Beni koru sen.
Kafanı gözünü kırarım la. Yürü git la.
Kafama, kafasına vursam mı?
La oğlum bunda headshot headshot. Kritik halit vuruş. Kritik halit. Ah canavar avcısı şeyini kazandım. Ağzını vururum ha.
Lan oğlum bu madenden var ya, diamond çıkarsa seni döveceğim. Bak fırın yaptın mı?
Yapmadım. Şimdi yapıyorum.
Nasıl yapıldığını biliyorsun herhalde.
Evet, unutmadık. Onu da artık unutsak.
Zırh yapımlarını, kılıç kazma yapımlarını hatırlıyorum.
Aa, hatırlıyoruz da yaptıklarımızı da.
Zaten bak E'ye bas, sağda bir şey var.
Biliyoruz, oraya bakıyoruz dayı.
Aa bak ben demirleri alayım mı? Almıyorum ben. Demir ısıt kaç tane?
Bekle, ısıtıyorum ben.
üç tane mi? Ha dokuz. Oh.
Dokuz tane var.
Bak şu şunlar görüyor musun?
Burada demir var.
Bu Emerald'dan daha kaliteli bir şey. Şurada yeşil olanlar.
Ya abi kastı, dur bekle. Kastı. Heh, düzeldi.
Bir şey olmaz.
Düzen düzeldi. Heh.
Sen de arada sırada kasma.